Bu nasıl olabilir ya? Allah Allah. Hadi. Ay, elim ıslandı.
Ay ben gerçek sandım balığı.
Gerçekten suymuş bak. Oğlum su.
Aa, çok iyi.
Bak.
<laughs> Ya kimin
Hadi gidelim. Oo, bu çok iyiymiş. <laughs> Bir şeyleri bozacağız, gidelim.
bozacağım şimdi.
<laughs> Yalnız o çok iyiymiş. 1950 lira mı?
İçindeki bunların mekanizma dışına.
Ben buna 1950 lira verirsem benim zaman durur benim için. <laughs> Gidelim. Benim telefonda zırt pırt şey çaldı.
Kim o oğlan?
Özel taşlar varmış arkadaşlar. Bir boka yaradığı yok, haberiniz olsun.
Salak sus.
Hiçbir şey yaramıyor bunlar.
Denmez öyle. Niye öyle diyorsun?
5 para etmeyen taşlar.
Terbiyesiz insanlar bunu emek emek işliyor.
5 para etmeyen mallar burada.
Beş para etmeyen şeyler geldi.
Alırsanız zarar <laughs> edersiniz. Onun gibi.
Şey gökyüzüne.
Aa, elektronik para şeysi.
Ne ya? Banka mı?
Evet. Ha, banka. Aynen. <laughs> Akbanka şubesi hayatım bu. <laughs> Bankamatik.
<laughs> Kasa istedim.
Bankamatik dedim. İkimiz de sıçtık şu an.
Al işte.
Hadi gidelim. Messi. Bu kim? Suarez mi? Ha, ısırır mısırır şimdi. <laughs> Abi bu çok iyi.
Ondan da atalım mı şöyle?
Ya sabır koyayım ya sabır!
Ne kadar satıyorsun?
60, daha büyüğü 90.
Yok, 3,5. 3,5, 3,5. 4 olsun.
Bunu aldık. Dın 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 dın. Oğlum ya çok efsane. Bununla ilgili video gelecek arkadaşlar. Dur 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 dur.
Bunları sen biliyor musun ne olduğunu?
Evet, içinden çıkıyor da çıkıyor. Çıkıyor da çıkıyor. Kaç tane çıkacak?
2.
Aa, çalmışlar.
Aa, bunun çocukları olması lazım daha.
Çocuklarını çalmışlar.